Bitti mi yoksa otopsi?
En azından sana kızın ne iş yaptığını söyleyebilirim.
Aşçı ya da garson olabilir. Üzerinde üniforması vardı.
Ölüm zamanında söylersen hiç şaşırmayacağım Orhan.
İşte o konuda hiçbir fikrim yok.
Peki ne zaman gelebilirsin?
Burada işim biter bitmez gelirim.
Tamam.
Ha bir dakika Ece. Ölüm zamanını tespit edebildiniz mi?
Yaklaşık 10 ila 12 saat kadar önce.
Yani gece 2 ile 4 arası.
Hemen hemen.
Tamam Ece, sağ ol, teşekkür ederim. Görüşürüz. Vay. Nerede kaldın ya? O ne? Yazılı ifadeler değil herhalde ha?
<laughs> Yok canım artık. Bunlar bu kamyonların güzergah listeleri. İhbarı yapanlarla konuştum. Atık ayrıştırma ekibindenmiş. Ben de gittim soruşturdum bakalım nereden geliyor bu çöpler, ne oluyor, ne bitiyor diye. İşte hepsinin listesi var burada, güzergah listesi. Nereden almışlar, saat kaçta almışlar, nereye bırakmışlar, hepsi burada.
İyi yapmışsın. Şimdi şu şarapları satan yerleri bir araştır bakalım. Sonra da karşılaştırmaları yaparız.
Tamam.
Gerçekten çöp poşetinde mi buldunuz kızı?
Mutfakta çalıştığını nasıl anladın?
Daha önce olmuş. Yağ yanığı diye düşündüm ama sanki şunlar biraz daha farklı.
Nasıl farklı?
Yani kesici bir cisimle tıraşlanmış gibi. Hani usta aşçılar hızlı hızlı bir şeyleri doğrar ya, sanki öyle bir şey. Sen nasıl anladın mutfakta çalıştığını?
İçinde bulunduğu çöp poşetinden envai çeşit mutfak artığı çıktı.
Saçlarında da yemek artıkları vardı. Bir de anlayamadığım bir sıvı. İncelenmesi için laboratuvara gönderdim.
Bıçak yarasına benzemiyor.
Değil de ondan. Kesici ya da delici bir cisim değil Orhan. Henüz bulamadım. Ama hala ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Peki ölüm nedeni?
İşte bu darbe. Gırtlağı parçalanmış. Solunumu kapanınca da boğulmuş.
Peki yüzündekiler de aynı cisimde mi?
Evet. Çok sert darbeler almış. Hatta öldükten sonra bile vurmaya devam etmiş olabilir.
Ayşe, bir saniye bakar mısın? Şunu bileşime gönderir misin işin yoksa?
Tamam.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ben de şimdi size gelecektim komiserim.
Siz derken?
Sen. Sana gelecektim Selim. Olay yerini bulmuşlar.
Konteynerdaki kan.
Maktule ait. Bir de yine Özge'nin dolabındaki yelekte maktule ait saç teli bulduk.
Evet, çorba servisini yaptığı kesin o zaman.
Orasını bilemem ama yeleği giydiği kesin. Yeni deliller mi?
Evet, istersen ben başlayayım bunlara.
İyi olur, yetişemiyorum hepsine.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ ol.
Efendim? Tamam, kriminale gönderin. Dolabınıza esrarlı sigara bulmuşlar.
Başkomiserim?
Emre, şu Yasin'le Özge'nin internet konuşmalarının saati var mı?
Ha evet, gece 1'den 2.30'a kadar.
Peki cep telefonuyla girmiş olabilir mi?
Olabilir. Hemen kontrol edelim. Evet başkomiserim, mobil cihazdan bağlanmış.
Demek ki parktayken aynı anda Özge ile yazışıyormuş. Peki Özge, o da mı mobil telefonla bağlanmış?
Hemen bakalım. Evet başkomiserim, o da mobil cihazdan bağlanmış.
O zaman hiçbir önemi yok. Yani sırf şahit olsun diye konuşmuş olabilir.
Doğru da yine de Nazlı'yı öldürmek için iyi bir nedeni yok gibi geliyor bana.
Yapmayın başkomiserim ya. Yani resmen aşağılamış Nazlı bunu. Ego, ego, ego yani. Bundan güzel cinayet sebebi mi olur?
Evet.
Maalesef haberler kötü.
Ya bunun da hiç ayarı yok arkadaş ya.
Selim.
Öyle değil mi ama ya? Bazen telefonu bir açıyorum. 2 saat takır takır sayıyor bana. Aptala çeviriyor adamı. Şimdi 2 saat bekletip hiçbir şey yok sonra da.
İyi de sonuçlar yeni çıktı.
Neyin sonucu?
Otopside Nazlı'nın saçlarından çıkan yapışkan sıvının sonuçları.
Neymiş?
Kusmuk.
E tamam işte nesi kötü bunun yani? Bulduk katili. Gitmiş önce cinayet işlemiş kimse. Sonra midesi bulanmış kusmuş.
İyi de kötü olan bu zaten. Kusmuktan DNA alamıyoruz.
Buldum galiba.
Çok şükür. Bitti bu işkence.
Ya neyi bekliyoruz ben anlamadım ki ya.
DNA sonucu çıkacak.
E parmak izi var elimizde.
Yeterli mi sence?
Başkomiserim.
Evet.
Araba da geldi.
Yavaş yavaş.
Al işte aynısı. Boşuna bekledik.